Üçüncü sayı kullanıyorsun şu anda.
Evet, o zaman onlar
İki sayının toplamı altı edecek Bilal. Ne ile neyi toplayabiliriz?
ne, neyi?
İki sayının toplamının altı edecek rakamlar bulman lazım. Şunları dört ile neyi toplayalım ki altı etsin?
İki.
Harikasın. dört iki daha gerçekten altı ediyor. İki çözümü de bulmuşsun. Diğer göreve geçebiliriz.
Y
Böceği, zebra dört, uğur böceği bir. dört bir daha kaç yapıyor? beş ediyor.
beş.
beş tek bir sayıyla beşe eşittir. Doğru yapmışsın. Diğer göreve geçebilirsin.
Hadi bitti. Mehmet
on üçüncü göreve geçiyorsun. Aferin Fatma Meyra. Evet, Aslan'ın görevine bakalım. Aslan geyik var. Geyik kaç puan? beş puan değil mi? beşe eşit. Burada da üç tane rakam kullanarak beş etmesi gerekiyor. Evet, üç tane rakam kullandın. üçü kullandın. üç, bir daha dört, bir daha beş. beş, beşe eşit. Aferin kızıma. Kaçıncı göreve geçiyorsun? onuncu göreve geçiyorsun. Hadi bakalım. Evet Bilal, kaçıncı görevi yaptın?
On bir.
on birinci görevi yaptın.
Ben on üçüncüye geçtim.
Evet, on bir, altı.
Sen on, ben on.
altı. üç tane rakamın toplamını altı mı ediyor? dört, bir daha beş, bir daha altı. Aferin. Birinci çözümü bulmuşsun. altı edecek bir çözüm daha var. Bakalım bulabilecek misin?
Altı edecek.
Fatma Meyra'nın görevine bakalım. <clears throat> Geyikle köpeğin toplamı. Yani geyik beş, köpek üç. beş, üç daha kaç yapıyor? Fatma Meyra.
Beş.
beş, üç daha kaç yapıyor kızım?
Beş. Yedi.
Nasıl yedi? Bir daha topla.
Beş. Bitti. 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 Sekiz.
E sekiz. Zaten sekizi gösteriyor. Görüyor musun burada? sekiz yapıyor. Doğru. Burada da dört tane rakam var. dört tane rakamını sekiz edecek. Bakalım sen ne yapmışsın? dört, iki daha altı. bir daha yedi. bir daha sekiz. Doğru değil mi? Aferin kızıma. Doğru yapmışsın. dört tane rakamın toplamı sekiz olduğunu bulmuşsun. Şimdi Six oyunu oynayacağız. Meryem onları topla kızım. Six oyununda ikinci sınıf öğrencilerimiz var. Ee, üçgen yapacaklar. Düz bir şerit yapacaklar altılı ya da halka yapan, ilk yapan oyuncu oyunu kazanıyor. Ee, tekniklerini anlattık çocuklara. Yeni öğreniyorlar. Şimdi bu oyunu teknikleri bildikten sonra, kurallarını bildikten sonra bir siyah bir kırmızı oynayacak şekilde oynayacaklar. yirmi bir tane kırmızı taş var, yirmi bir tane siyah taş var. Ee, siyah oyuncu oyuna başlar. Burak oyuna başlayacak. İlk başlarken kuralımız neydi Burak? Kendi, kendi taşına dokunmadan oyuna başlatacaksın.
Ha.
Kendi taşına dokunmadan. Evet. Meyrem de oynadı oyununu.
Şimdi dokunduralım.
Şimdi artık dokundurabilirsiniz. Kendi taşınıza da dokunabilirsiniz.
Çok çabuk. Ne yaptım bir göster Meryem arkadaşına.
Üçgen.
Evet, üçgen yaparak şöyle gösteri ayırıyor.
Dörttür yeniyorum.
Ne yaptı? Üçgen şeklini çıkarttı. Bunu görmen lazımdı değil mi? Burak bozman gerekiyordu. Meryem üçgen yaparak bir oyunu da almış oluyor. Evet, son.
Hmm.
Evet, oyun bitirdi Burak sanki. Bir göster ne yaptın arkadaşına.
Biliyorum, görüyorum, halka yaptı.
Evet, evet Burak harika bir strateji uygulayarak açıyoruz burayı. Ne yapmış? Bir halka yaparak oyunu alıp uzatmalara doğru gidiyoruz. Evet.
Yine de inşallah ben yenerim bu oyunda.
Hadi bak. Tamam. Sayılarımızı düzgün şekilde böyle koyuyorsun ki e, koyarken rahat olabilirsin, görebilirsin diye. Düzgün olması lazım masa. Şu şekilde yerleştiriyorsun rakamları. Sıralamasının olmasına gerek yok. üçü koymuşsun zaten. Niye üçü rahatlıkla koyabildin? Çünkü e, üçün yeri belli değil mi? De doğru diyorsun. Çünkü üç burası, üç vardı zaten. Burası en çok taşın başka ne?
Yedinin de şey belli oldu.
yedinin de yeri belli oldu. Doğru. yedinin de yeri nasıl belli oldu? Şuraya koyabilirsin, şuraya koyabilirsin dedi ama bunlar dolu olduğu için buraya harikasın. Çok iyi gittin.
Sonra nerede?
Sonra en çok nerede vardır acaba?
Burada.
Evet, dokuz ile ilgili bir ne yapabilirsin? Bir bak bakalım.
Buraya da, buraya, buraya.
Kesinlikle niye oraya bırak? Çünkü buraya koyabilirsin, şuraya koyabilirsin, şuraya koyabilirsin dedi ama bunlar dolu olduğu için. Ama onu kaç koydum? Bir bak bakalım oraya. Kaç, kaç yapmıştık biz? dokuz değil mi? Sen niye bir koydun oraya?
Ha, bu.
dokuzu koyacaksın değil mi oraya? dokuzu. Evet. dokuzun yeri bir oldu. Sonra en çok çarpım ne var? Nerede var?
Sonra.
Ne yapabiliriz acaba?
Sonra bunda var.
Onu yaptık galiba.
Ha, bunda, bunda.
Evet. bire bir bak bakalım. bir ile ilgili ne diyor? Nerelere koyabilirsin diyor. Bir bak bakalım.
Buraya, buraya.
Bakalım beş için ne diyor?
Buraya koyamazsın diyor.
beş.
O yüzden.
<laughs> Evet, harikasın. Seni tebrik ederim. Çok güzel. onuncu göreve geçebilirsin. Çok güzel yapmışsın Burak. Evet, Meyrem'le kaçıncı görevi çözeceğiz?
on beş.
on beşinci görevi çözeceğiz. <clears throat> Oo, on beş basbayağı karışık bir şeymiş. Nereden başlayabiliriz sence? Kesişen sayıları bularak yapabiliriz.
Dörtten başlayalım.
Kesişen sayı dört mü?
Evet.
Bu taraf.
Dört burada da kullanılıyor, burada da ve burada aynı şey, hem yıldız bunda bunda var.
Evet. Evet.
Yani dört şu ortaya gelecek.
Kesinlikle oraya geliyor. Çok güzel.
Diğerleri iki ile yedi.
iki ile yedi.
iki ile yediyi alıyoruz.
iki ile yediyi al. iki ile yedi ile ilgili bir şey diyen var mı bu etrafta?
Evet var.
Ne var?
Şuradaki kullanılıyor, burada da kullanılıyor.
Evet.
Yani kesişeceği yer şurası.
ikinin gelebileceği yerler.
iki buraya geliyor, yedi buraya geliyor.
Kesinlikle. Sen bir harikasın ya.
Diğer dört,
dört ile ilgili bir şey diyor mu?
dört burada. sekiz ile beş.
dördü biz kullanmıştık.
sekiz ile beşi çıkartıyoruz.
sekiz ve sekizin koyup
sekiz burada. Burada da sekiz var. Keşiş en üstte sekiz buraya, beş buraya.
kesişen yeri bu. Çok iyi gidiyorsun. Harika gidiyorsun.
bir. bir buraları koymaz. Nerelerde var? Bir burada var.
Buralarda koyabiliyorsun. Burada birin, birin kesin cevabı yok galiba.
Yani bir
Öyle düşünüyorum.
geri kesin cevabı yok.
Var mı? Bir buralara koyma.
Altı burada. Altı buraya koymaz.
Al.
Zaten bu böyle var.
Oralarda var. Şuralarda var. Altının da cevabı.
Yani üç.
Üçe bakalım.
üç, üç keçin olabilir. üç. Buraya. Evet buraya, buraya.
Niye? Çünkü şuraya.
Çünkü burası yok. Şu, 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 şu yok.
Evet. Kesişen noktadan.
Bunlar kaldı. Bir nereye koymazdı? Buraya. Bir buraya. Altı buraya. Dokuz da son olarak buraya. Bitti.
Evet. Harikasın. Hemen çözümüne bakalım. Aferin. Tebrik ederim.
Şimdi bir daha ben yap. Çünkü ben tek başıma çözemem.
Yaptın mı Burak?
O on altıyı benimle birlikte ya.